Cümleten selamünaleyküm. Bugün pamuklarımızın dördüncü günü. Çıkımlar olmaya başlamış. Tarlamızda ganyaş dolu. Çıkış sonrası bir ot ilaçlaması yapacağız inşallah. Bozum ikinci ekimimiz inşallah bereketli olur. Şu an genel çıkım iyi gibi. İlerleyen aşamalarda görüşürüz inşallah. Şimdilik dört günlük çıkım güzel. Şimdi otla mücadeleye geçeceğiz inşallah. Evet, yorumlara önerilerinizi yaparsanız bu acemi çiftçiye bu ganyaş ilacı için en etkili hangi ilacı önerirsiniz? Yorumlara bekliyorum. Allah'a emanet, görüşmek üzere.